E Y T için bugün gerçekten çok hareketli bir gün. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin meclise girerken içeride açıklayacağım. E Y T'de yaş sınırı var mı yok mu? Bu konu hakkında bilgi gelecekti. Henüz gelmedi arkadaşlar ama bir konu var. E Y T düzenlemesiyle ilgili Bakan Nureddin Nebati hazineye yük getireceği gerekçesiyle yaş sınırı getirilmesini savunurken Bakan Vedat Bilgin yaş sınırına karşı çıkıyor söylemleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz bugüne kadar Aralık ayında E Y T meselesini çözeceğiz demişti Sayın Vedat Bilgin. Geldiğimiz noktada bugün yarın mecliste bu konu oylanacak. Yine geçtiğimiz haftalarda Bakan Nebati ile beraber Sayın Vedat Bilgin, Sayın Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirmişti. Bu görüşmede mutlaka bu yaş sınırı konuşulmuştur. Sayın Erdoğan'la paylaşılmıştır diye düşünüyoruz. Geldiğimiz noktada Bakan Vedat Bilgin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı konuşmada yaş şartı olmaksızın prim gün sayısı ile hizmet süresi şartlarını yerine getiren yaklaşık bir buçuk milyon kişinin bulunduğunu söylemişti. Ama son birkaç gündür E Y T mağdurlarının emekli edilirken kadınlarda kırk sekiz, erkeklerde elli yaş şartının olacağı öne sürülmüştü arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sunumunda düzenlemenin zaten yaşa takılanlar için yapıldığı, bu nedenle yaş sınırı getirilmemesi gerektiği savunulmuştu. Umuyoruz böyle bir olasılık hayata geçmez. Umuyoruz meclise gelecek AK Parti'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu paketinde, E Y T yasası paketinde herhangi bir yaş sınırı olmaz arkadaşlar. Umuyoruz bütün E Y T mağdurlarının beklentileri hayata geçer. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.